Yöremizin en çok takip edilen Araklı Arı Haber kanalının bütün sosyal medya hesaplarından bordo mavili renklere gönül vermiş tüm Trabzonspor taraftarına sevgiler, saygılar, iyi akşamlar. Şimdi değerli izleyenler, Trabzonspor'umuz bu akşam e, ligin ilk yarısının son maçında en büyük rakiplerinden bir tanesi olan Başakşehir takımıyla Akyazı'da golsüz berabere kaldı. Ancak sakın skora ve gol olmamış bir maça aldanmayın. Gerçekten Trabzonspor çok iyi oynadı. Rakip takım da çok iyi oynadı. Yani bir Antalyaspor maçını hatırlayabiliriz. Antalyaspor takımının deli gibi oynaması gibi düşünün arkadaşlar. Ee, Başakşehir'de bu, bu akşamki maçta gerçekten öyle bir futbol oynadı ve bizleri şaşırtmadı aslında. Çünkü Başakşehir Trabzonspor'u yenerse ligdeki konumunun ne olacağını, hesaplarının nasıl değişeceğini çok iyi biliyordur. Bu nedenle Başakşehir takımının Trabzonspor'a karşı bu kadar iyi oynamasını normal karşılamamız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar, Hugo'nun e, bu takım için ne kadar önemli bir oyuncu olduğunu bu akşam gördük arkadaşlar. Eğer bizim stoperimiz de bu akşam Hugo ve Edgar olsaydı, samimiyetimle söylüyorum, Başakşehir e, bu sahadan puan alamazdı. Çünkü Başakşehir e, bizim arkadan Takımımıza fazla destek gelmemesinden dolayı e, çok rahat oynadı hücum hattında ve bize zor anlar yaşattı aslında bu akşam. Onun için Hugo ve Edgar'ı çok aradık. Zaten e, Hugo ve Edgar e, döndükten sonra muhtemelen Denswil ve e, Hüseyin'i daha göremeyeceğiz. Ancak arkadaşlar Edgar dönemeyecek maalesef. Çünkü Edgar'ın sakatlığı çok ciddi ve Edgar'ı artık önümüzdeki sezon Şampiyonlar Ligi'nde oynarken görebiliriz. Ancak o da zor arkadaşlar. Çünkü bir oyuncunun çapraz bağları kopmuşsa ve bir sezon geçirmişse Trondsen örneği gibi o oyuncudan daha hayır gelmez. Trondsen yine bu akşam takımın aksayanlarındandı. Onun için Trondsen de pek katkı sağlayamadı. Ancak takıma katkı sağlayanlar arasında Perez vardı. Perez bu akşam inanılmaz oynadı. Sadece bir hata yaptı. O da olur artık her ma- bir maçta arkadaşlar. Onun için Perez'i tebrik ediyoruz. Djaniny bu akşam çok şaşırtıcı derecede iyi oynadı değerli izleyenler. Djaniny'nin sağa sola koşuşları, topla e, gidişi, topu sürüşü. Arkadaşlar o Siopis'in pozisyonunda, hakemin köşe vuruşu verdiği pozisyonda yemin ediyorum yüzde doksan dokuz bile değil, yüzde iki yüz, üç yüz, dört yüz, yüzde bir milyon penaltı. Hakem o penaltıyı es geçti. Eğer, eğer Siopis orada itiraz etseydi, kendini yere vursaydı, parçalasaydı mut-, mutlaka penaltıyı alacaktı, alacaktı. Ancak arkadaşlar Siopis de o pozisyonu göremedi, göremedi. Dizinden dışarı gittiğini zannetti.
Arkadaşlar bu kadar eksiğe rağmen, bu kadar e, olumsuzluklara rağmen Başakşehir gibi ligimizin şu an Trabzonspor'la birlikte en iyi futbol oynayan takımlarından birisi olan Başakşehir'e karşı bu kadar iyi futbol oynayabiliyorsak e, demek ki bizim takım tam kadro olsaydı bu akşam çok daha büyük işler yapardı. Ve muhtemelen ligin ikinci yarısında e, eksik oyuncularımız gelecek ve hatta yeni transferlerimiz de oynayacak. E, Afrika Kupası'na giden Kovuse ikinci yarının ilk iki maçını kaçıracak muhtemelen, öyle haberler aldık. Ondan sonra Trabzonspor'umuz çok daha iyi işler yapacaktır. İlk iki maçta zaten ligimizin alt sıralarındaki takımlarla olacaktır. O maçları atlattıktan sonra Trabzonspor dolu dizgin yoluna devam eder diye düşünüyorum. Ama arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Son bir şey daha söyleyeyim. Bu fark muhtemelen kapanacaktır arkadaşlar. Ama ne yazık ki Trabzonspor'u geçemeyeceklerdir. Yani beş, yedi, sekiz puan farkla şampiyon da olabiliriz. iki üç puan farkla şampiyon da olabiliriz. Ama sonunda şampiyon olacağız. Bu saatten sonra bu şampiyonluk kaçmaz. Ee, oranları da açıklamışlar Trabzonspor'a arkadaşlar. Bahis şirketleri Trabzonspor'a bir nokta sıfır beş oran veriyor. Bu Trabzonspor şampiyon oldu demektir sevgili izleyenler. Herkese iyi akşamlar.